İstanbul'da bu yıl 27.si gerçekleştirilen Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı'nda Muğla'nın Seydikemer ilçesinin tanıtımı yapıldı. TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen fuara, Seydikemer Belediyesi ilk defa kendi standıyla katıldı. Seydikemer Belediye Başkanı Bayram Önder Akdenizli, fuarda ilçenin tarihi, kültürel ve doğal güzelliklerini katılımcılara anlattıklarını ifade ederek şöyle konuştu.
Seydikemer Belediyesi, Seydikemer olarak ilk defa kendi standımızda EMİTT Fuarı'na katıldık. Çok muhteşem bir kalabalık var şu anda. Seydikemer yeni bir ilçe bildiğiniz üzere. Ciddi anlamda tanıtıma, anlatılmaya ihtiyacı var. Seydikemer'imizde tarım, doğa, turizm, antik şehirlerimiz, deniz turizmi, yayla turizmi hepsi olmasına rağmen kendimizi anlatamadık daha henüz yeni ilçe olmamızdan dolayı. İşte bildiğiniz üzere Muğla'nın en genç, en yeni ilçesiyiz. Burada kendimizi anlatmaya, Türkiye'ye ve dünyaya Seydikemer'imizi tanıtmaya çalışıyoruz ve çok güzel geçiyor. Çok güzel bir katılım var. İnsanlar Saklıkent'in Seydikemer'de olduğunu bilmiyordu mesela. Tlos, aa diyor, Tlos sizin orası mıydı? Muhteşem bir ilgiyle karşı karşıyayız. Seneye daha iyi bir, daha büyük bir standla katılma kararı aldık arkadaşlarla.